Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantepspor Fenerbahçe maçının tepki videosunu çekeceğiz inşallah. Bakalım Fenerbahçe bugün nasıl bir maç yapacak, nasıl bir maç izleyecek, nasıl bir yöntem izleyecek. Hemen yorumlara geçeyim, bir maç skoruna geçeyim. Tamer abi senden başlayayım.
Valla Fenerbahçe çok değişik bir kadroyla çıkmış. Ama yine de Antep'in de yönetim istifa edince bilmiyorum yani bir sıkıntılar var herhalde. Valla beraberlik bekliyorum ben ya.
Bakalım. Evet Birol abi.
Ben Fener alır diye düşünüyorum ya.
Fener alır diyorsun. Evet Emir abi senden bir skor yorum alayım eğer.
Vallahi abi süslü cümleler kurmaya gerek yok. Şampiyonluk istiyorsa bu maçı alacak. Bunun gibi maçları da alacak sonrasında. Devamındaki maçları da alacak.
Yani Seriye bağlaması lazım.
Puan farkının açılmaması lazım. Seriye bağlaması lazım. Alırız ama ya bugün alırız. 2-1 3-1 alırız inşallah.
3-1 diyorsun. Evet çocuklar siz?
2-0 alacağız.
2-0. Efe.
2-1.
2-1. <laughs> İnşallah bakalım. Bu sefer yenilmeyecek dedi.
Ama 2-1 dedi.
Rüya gördün mü yoksa?
2-1 olsun.
Rüya mı gördün?
Evet arkadaşlar ben de zorlu bir deplasman Antep maçı ama yeneceğimizi düşünüyorum. Farklı bir kadro, farklı bir strateji deniyor ama bugün ben de 3-0 gibi bir skorla alacağımı düşünüyorum. İnşallah alır. Bakalım maç başladı arkadaşlar. Gol!
Gol be! Bravo!
Gol!
Gol gol!
Gol be! İşte bu be! Gol atıyor, gol!
Dışarı çıkacak sandım.
Penaltı.
Penaltı hocam ya.
Penaltı hocam, penaltı.
Net penaltı ya.
Harbiden penaltı.
Ama sanki müdahale yok gibi ya.
Biraz abartılı attı gibi.
Müdahale yok gibi ki abi.
Bir bakarlar şimdi.
Adam önünde ya, net görmesi lazım hakemin de.
Bir de çizginin dışında gibi geldi bana zaten.
Çizgi üstünde de. Hiçbir şey yok.
Kart vereceksin hocam.
Kart vereceksin, kart.
Buna kart göstereceksin.
Dedim ben müdahale yok diye.
Bayla ayağını taktır lan.
Vur şunu be! Hadi be! Vallahi gol sandım birinin de var ya bak.
Nereden geçti?
Sandım valla.
Hadi! Allah be!
Direğin yanından dışarıya gidiyor. Markovic'in kafa vuruşu. 40. dakika.
Burada faul var.
Ne faulü ya?
Ellerine tutmuş abi topu ya. Ellerine tutuyor gitmesin diye. Offside de var.
Nerede o arkadaki adama baksana.
Hadi lan! Gol be! İşte bu be!
Offside. Allah cezanı vermesin. Oturun.
Sanki değil gibi.
Sanki değil gibi.
Bana da offside gibi geldi biliyor musun?
Offside.
Şu bozuyor gibi şu öndeki.
Oo, 5 metre.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'nin 1-0'lık galibiyetiyle ilk yarıyı kapatıyor. Evet Emin abi senden bir yorum alayım.
Valla yorum yapacak bir şey yok. Tatsız tuzsuz bir ilk yarı izledik.
Kalite eksik sanki değil mi?
Yok, tempo eksik oyunda ya. Kalitelerimiz var sahada da tempomuz eksik.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı görüşmek üzere.
Özlemişim ben arkadaşlar ya. Görmeyeli bayağı oldu ya. <laughs> Bugün Gaziantep maçı çevirecek bak. Çevirmeye geldim maçı.
Oo! Bravo Batshuayi, bravo oğlum. Harikasın Batshuayi. <laughs> Mükemmel bir gol kaçırdı Batshuayi.
İlk yarıdaki offside pozisyonu biliyoruz değil mi? Orada daha net vurdu. Ya şu daha net ya, yakın ya.
Ama orada karşıdan geliyor, buradan soldan geliyor.
Abi orada top uzak
Onu işte kalite diyoruz biz o vuruşu. Böyle adam buna kalite diyoruz.
Doğru, Barış Alper kalitesi.
Icardi. Icardi. Barış Alper değil. Icardi.
Eyvah eyvah. Vurma. Vurma.
Yürü be.
Yürü Götür oğlum be.
Yürü be.
Eyvah eyvah.
Oldu oldu.
Hadi be.
Offside.
Senin ben Allah.
Top saklamadı mı? Saklıyor.
Of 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 of, inanılmaz bir gol kaçırdı Fenerbahçe.
Emre kendin vur oğlum be. Kendin vur pas atacağına be.
İşte burada kalite.
Dokunacak ya.
Kalite yok abi.
Abi nasıl güç kalmadı?
Abi kaç defa attı oradan ya.
23 yaşında. Allah'ını seversen 23 yaşında adam ya.
Kaç defa ya.
Güç kalmadı diyorsun ya. Bırak bu işleri ya. Galatasaray'ın artıklarında şampiyon.
Şimdi bir dakika, orada güç kalmadıysa Fenerbahçe'de oynamayacak.
Hayır bunlar Allah Allah konuştu lafa bak ya.
Galatasaray
Hayır Galatasaray'ın artıklarıyla şampiyon olmaya çalışıyor. Olamazsın.
Orada şut çekmen lazım.
Tabii karşı karşıyasın ya pas verin. En pasını verin ya.
Düşündü ama.
Ne güzel işte. Orada vuracaksın abi olur olmaz.
Onu orada yapacaksın.
Evet çok tehlikeli bir yer. Dakika 55. Hadi Antep.
Sert bir top.
Anam! Geliyor geliyor. Gol! Geçiyor, geçiyor. Abi ben dedim çevirmeye geldim maçı. Çevirmeye geldim.
Gitsiyor.
Gitsiyor.
Çak. Çak.
O çakmaz. O Fener.
Hadi diyor, hadi diyor. Karbonat Erol. Ah çocuklarım ya. Şu çocukların yüzü gülmeyecek ya. Şu çocukların yüzü gülmeyecek ya. Ah, ah.
İşte deminki pozisyonu atsa buraya gelmeyecek.
Yayda bir tane adam olmaz mı ya?
Bir tane.
Yayda bir tane adam durmaz mı ya? Şuna bak ya.
Hani kafa vuruşunu bir de ortaya yani amatör ligde bile söylerler ortaya uzaklaştırmayın.
Salay, Salay ya.
Gelen yere ya da arkaya uzaklaştırın diye. Resmen asist yapmış ya.
Zaten Hoca hep söylüyor yayda dursun, adam dursun diye.
Ya bizim turnuva takımında bile bekliyoruz biz yayda. Biri gelir de vurur diye. Hadi Emre yap bir asist. Yukarı ver.
Allah
Ver yukarı ver yukarı be yukarı ver be. Adam kapatmış zaten ya.
Yürü
Adam kapatmış zaten. Nasıl geçireceksin o topu ya?
Dakika 67. Batshuayi mükemmelsin oğlum.
Çevir şunu gari be.
Eyvah eyvah kırmızı kart al işte. Ya abi yapma ya Sagal ya. Ah be Sagal be.
Evet. Sarı kartı vardı.
Ah be Sagal be.
Bravo.
59'da sarı kart görmüştü.
Allah belanı vermesin seni. Hain mi şuna bak. Puh!
Mücadele sonrasında
Hem çekiyorsun, o da sarı kart. Bir de gidiyorsun topa vuruyorsun ya. Terbiyesiz herif ya. Ben olsam bunu cezayı veririm işte antrenörün yerinde olsam.
Gerizekalı sarı kart yedi, unuttu bu. Hala ısrar etmedik.
Fenerbahçe'de Arda Güler hazırlanıyor. Şimdi Miguel Crespo çekti soluna. Crespo şut dışarıya.
Amına koyayım be.
Ho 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 ho.
Orada.
Vallahi oldu.
Dakika 82, inanılmaz bir gol kaçtı Crespo. Anam herkes bakı kaldı valla.
Ha, Ertuğrul'un ayağı çarpmış vallahi yok. Golmüş ha.
Sarı lacivertlilerin 10 rakibine. Lincoln orta kale.
Allah belanı vermesin senin be. Tüh.
Oha kırmızı. Kırmızı kırmızı.
Çıkacak.
Bana kırmızı verilmez mi?
Enner Valencia inanılmaz bir pozisyon kaçırdı az önce.
Allah cezanı vermesin be.
Dakika 89 Valencia inanılmaz bir gol kaçırdı.
Ya faul yap.
Rossi ayakta kaldı. Rossi pasını attı. Enner Valencia.
İşte bu be! İşte be! İşte bu be!
Beri yapamadınız şunu be.
Çak abi.
Ben de diyorum bu nereye geliyor böyle? Çocuk o kadar korulmuş.
Ondan sessizmiş.
Bu oyun içinde vuruyormuş o. 2-1 dedi ama skoru bildi.
Burada faul yapacak faul yapacak.
Tabii canım Rossi orada indireceksin. Adam makastan çıktı be abi.
Ama çekme çalıştı da yapamadı.
Göreceksin sarı kartı orada makastayken indireceksin orada ya.
Çok da var düzgün vuramamış ha.
Ya adam boş kaleye atamıyor, şunu gol atıyor işte ya. Boş kaleye vuramıyor, atamıyor. Şu pozisyon gol oluyor ya. Şansa bak işte
Sert vuramamış ama.
Bacak arasından hem Ertuğrul'un hem Djiboj'un bacağının arasından geçiyor top oraya geliyor ya.
Yürü yürü.
Bravo Samet.
Bravo. At yukarı.
At yukarı. Yürü devam.
At, at.
Devam devam.
Götür be.
Sal yukarı sal.
Rossi ceza sahasında. Rossi orta. Joshua King kontrol şut savunma.
Hadi be. Hadi be.
Vur lan Serdar orada.
Sen vurma.
Yavaş yavaş ayağa kalktı. Serdar Dursun ikinci rakibi.
Oo.
Allah be.
Kim o?
O da Serdar'ın şansı.
Pozisyon devam ediyor hala.
Atacak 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 atacak.
Yine sol kanatta Sert şut Günay.
Serdar atacak.
Bravo Günay be. Bravo Günay be.
Sarı kart.
Top oynuyoruz biz top.
Sarı kartı versenize orada.
Arda yokladı kaleyi, kaleci Günay.
Orada sarı kart. Son düdük geliyor.
Ve maç bitti arkadaşlar. Çeviremedim ben. Olmadı be abi be.
Parayı yedim.
Fenerbahçe taraftarını, Fenerbahçeli kardeşlerimizi tebrik ederim. 2-1 kazandı. Evet, söz bir haftadır ortada olmayan <laughs> arkadaşlar da. <laughs> Evet Emin.
Sana diyorum, ben arada geliyorum.
Sana diyor.
Benim ufak oğlan hasta, ben o yüzden gelemedim.
Helal. Helal. Helal kardeşim.
Öksür, öksür oğlum bak.
Geçmiş olsun.
<laughs> Çok tamam da tamam.
Benim hanım da nöbetteydi de ben çocuk bakmıyorum ya.
Bir hafta.
Ya
Bir hafta.
<laughs> Bir hafta.
Bir hafta nöbet mi tutulur lan? <laughs> Evet Emin, maç nasıldı?
Yine iç açıcı top oynayamadık. 2-1 yendik, 3 puanı aldık ama istediğimiz oyunu yine yansıtamadık sahaya. Arda girdikten sonra biraz oyun hareketlendi. Ya bu adama daha çok şans vermemiz lazım ya. Oynatmamız lazım bu adamı ya.
Aynen.
Sağa sola top dağıtıyor bu adam ya. Top tutuyor ayağında.
Nurullah.
Abi 4 kelime, skor var, oyun yok.
Skor var, oyun yok ama şampiyonluk yolunda kötü oynayıp da 3
İki kelime.
Skor var, oyun yok.
puan almak bence çok iyi bir şey.
4.
Çünkü Galatasaray sezon başında hep kötü oynayarak 3 puanları topladı.
Şenol yanındaki
Yani kötü oynayıp da
Doğru söylüyor adam. Dört kelime.
saç başta dağılmış
Dağıtıldı.
Dağıldı ya.
Nurullah.
Sormadan şöyle ikinci golde bir havaya zıpladım, saçlarım gitti geldi. Videoda görürsün.
Evet Efe, skoru bildin. Ne hissediyorsun?
Hasta benim oğlum, hasta.
Aslı mı? Eymen.
Öksür oğlum sen.
Senin öksürük şubesi
Mutluyuz ya.
Çok kötüydük ama yendiğimiz için mutluyum.
neydi? <laughs>
3 puanı aldık.
Tamer.
Nurullah dediği gibi dört kelime.
Skor var, oyun yok.
Skor var, oyun yok.
Hayır, kanal müdürü gibi alta başlık atacak. Sanki skor var, oyun yok.
Abi ama gerçekten dört kelime.
Abi yok, var mı oyun?
İşin özeti o.
Bu kim?
İşici bir oyun var mıydı?
Bu kim lan o?
Yok.
Başay.
Ya 10 kişi kalmasak valla ay
Sagal kırmızı yemeseydi şu an şu oyun böyle değildi abi.
Aynen öyle. Antep
Evet Şenol
yani
o
abi.
gerçekleri görmek lazım.
Sagal kendi takımını resmen sattı. Başka bir şey olmadı. Fenerbahçe hiç top mop oynamadan maçı kazandı. Öyle yani.
Geçen hafta
10 kişi kaldıktan sonra Fener top oynamadı yani öyle.
nasıl Galatasaray bizde 10 kişi kalması yendiyse bu da öyle yani.
Aynen öyle.
Bak gene seni kattı ortaya.
Trabzon nasıl yendiyse de.
10 kişi kalıp yendiyse bizi.
Aynen öyle. Hep biz 10 kişi kalacak değiliz ya.
Galatasaray ezdi, ezdi. Galatasaray ezdi sizi. Sen konuşuyorsun ya.
Değil mi? Hep biz 10 kişi kalacak değiliz ya.
Hiç. Allah Allah.
Evet Birol. Kendine geldin mi?
Kötü oyuna rağmen Fenerbahçe 3 puan aldı ya. Şampiyonluk yolunda yine 3 puan aldı kardeşim yani.
Tamam, onu biliyoruz zaten, gördük. Tabii canım.
Aynen öyle.
Bunu almasaydı tabii canım 7-6 puana çıkacaktı yani
Fark açılıyordu abi.
İyiydi.
berabere bitseydi.
Bir de Samet oyunda hiç sırıtmadı. Samet iyiydi bugün ya.
Samet çok iyiydi evet. Samet.
Ama yani gerek var mıydı Samet'e?
Samet ve Ferdi.
Bilmiyorum.
Vardı canım, niye? Çok güzel toplar kesti çocuk ya.
Var olmaz mı ya?
İkinci yarı özellikle.
Abi hava topu bırakmadı ya.
Evet, bütün hava toplarını aldı.
Gustavo boya rağmen hava topu şey yapıyordu, alamıyordu ya.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Kötü oynayıp gerçekten de 3 puanı aldı. Oraya sonuçta 3 puan yazıldı. İster iyi oynasın, ister kötü oynasın. Evet, bazı takımların, büyük takımların her zaman iyi oynayacak diye bir şey yok. O istikrarı sağlaması lazım.
Aynen.
3 büyüklerin de içinde geçerli bu.
Farkı 4'e indirdik diye seviniyorlar ya. Vallahi billahi ya.
<laughs> Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abi hatadan olmuş ya ilk gol.
Evet.
Evet.
Ben görmedim ya.
Yani hiçbir şey yoktu ya. Şuraya bak ya.
Ana. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Süper Chat'ten ve süper teşekkürden bağışlarınızı bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz.
Babaşı.
Babuş.
Bağış, evet.
Babuş.
Görüşmek üzere. Bağış, unutmayalım bağışları. <laughs>